Renkli Okul kanalı ilk okuma yazma derslerine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde T sesini öğreneceğiz. T sesi ile hece birleştirme, kelime oluşturma, cümle okuma ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Siz de benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Adında T sesi geçen varlıkları işaretleyelim. Arkadaşlar bakalım adında T sesi geçen varlıklar hangileri? Burada gördüğümüzde birinci resimde ne görüyoruz? Tavşan görüyoruz. Tavşan. Evet. Hangi sesle başlıyor? T sesiyle başlıyor. Tavşan. O zaman işaretliyoruz. İkinci resme baktığımızda fil. Fil. T sesini duyduk mu? Hayır, duymadık. O zaman filde T sesi yoktur. Üçüncü resme baktığımızda tavuk. Tavuk. Evet, adının başında T sesi var. O zaman işaretliyoruz. Hemen devam edelim. Birinci resimde telefon görüyoruz. Telefon. Evet, adının başında T sesi vardır. O zaman işaretliyoruz. İkinci resime baktığımızda uçak. Uçak. Evet, T sesini duymadık. Üçüncü resme baktığımızda makas. Makas. Evet, yine T sesini duymadık. Devam edelim. Evet. Birinci resimde balık. Balık. Evet. T sesini duyduk mu? Hayır, duymadık. İkinci resme bakalım. Tilki. Tilki. Evet, adının başında T sesi var. Üçüncü resme baktığımızda horoz. Horoz. Evet, T sesini duyduk mu? Hayır, duymadık. O zaman devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi küçük T sesinin yazılışını göreceğiz. Elimizle biz de öncelikle havada ve sonra defterimize yazmayı unutmayalım. Küçük T sesinin yazılışını bakalım. Evet. Kırmızı çizgiden biraz yukarıdan başlayarak aşağıya doğru düz bir çizgi ve altta bir kıvrım yapıyoruz. Sonra birinci kırmızı çizgiden sağa doğru kısa bir çizgiyle küçük T sesini yazıyoruz. Şimdi tekrar izleyelim. Elimizin iki hareketiyle yazıyoruz. Birinci hareket, evet, ikinci hareket T şeklinde seslendiriyoruz. Şimdi büyük T sesini izleyelim. Elimizle havada yazmaya çalışalım. Sonra bir satır defterimize yazalım. Evet, büyük T sesini yine elimizin iki hareketiyle yazıyoruz. Yukarıda siyah çizginin oradan sağa doğru bir çizgi çekip yukarıdan aşağıya doğru ikinci kırmızı çizgiye kadar bir çizgi çizerek elimizin iki hareketiyle yazıyoruz. Tekrar izleyelim.
T şeklinde seslendiriyoruz. Evet, büyük T sesinin yazılışını bu şekilde görmüş olduk. Devam edelim. Şimdi daha önce öğrenmiş olduğumuz heceleri ve T sesini kullanarak yeni hece ve kelimeler oluşturalım. E, T, E, T. Birleştirelim ve okuyalım. Et, et, et. A, T, A, T. Birleştirelim ve okuyalım. At, at, bir hayvan. İ, T, İ, T. Birleştirelim ve hızlıca okuyalım. İt, it, it. O, T, O, T. Birleştirelim ve okuyalım. Ot, ot. U, T, U, T. Birleştirelim ve okuyalım. Ut, ut. T, E, T, E. Birleştirelim ve okuyalım. T, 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 A, T, A. Birleştirelim ve okuyalım. Ta, ta, ta. T, I, T, I. Birleştirelim ve okuyalım. T, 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 O, T, O. Birleştirelim ve okuyalım. To, to. T, U, T, U. Birleştirelim ve okuyalım. Tu, tu. T, L, T, L. Birleştirelim ve okuyalım. Tel, tel. Hecelerden artık kelimeler oluşturuyoruz. Siz de benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. T, K, T, K. Birleştirelim ve okuyalım. Tek, tek. T, N, T, N. Birleştirelim ve okuyalım. Ten. Ta, k, ta, k. Birleştirelim ve okuyalım. Tak. Ta, m, ta, m. Birleştirelim ve hızlıca okuyalım. Tam, tam.
Ta, t, ta, t. Birleştirelim ve okuyalım. Tat, tat. Bir şeyin tadına bakmak değil mi? Tat. Ti, m, ti, m. Birleştirelim ve okuyalım. Tim. To, k, to, k. Birleştirelim ve okuyalım. Tok. Karnı aç olmayan değil mi? Tok. To, ka. To, ka. Birleştirelim ve okuyalım. Toka. Toka. Ta, ne. Ta, ne. Birleştirelim ve okuyalım. Tane. Tane. Ku, tu. Ku, tu. Birleştirelim ve okuyalım. Kutu. Kutu. Te, kin. Te, kin. Birleştirelim ve okuyalım. Tekin. İsim olduğu için ilk harfini büyük yazdık. Buna dikkat ediyoruz. İsimlerin ilk harfleri büyük yazılıyor. Tekin. E, tek. E, tek. Birleştirelim ve okuyalım. Etek. Etek. Mutlu. Mutlu. Birleştirelim ve okuyalım. Mutlu. Mutlu. İsim olduğu için ilk harfini büyük yazıyoruz. Mutlu. Meltem. Meltem. Birleştirelim ve okuyalım. Meltem. Meltem. Yine isim olduğu için ilk harfini büyük yazdık. Anlat. Anlat. Birleştirelim ve okuyalım. Anlat. Talat. Talat. Birleştirelim ve okuyalım. Talat. Talat. Metin. Metin. Birleştirelim ve okuyalım. Metin. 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 İsim olduğu için yine ilk harfini büyük yazıyoruz. Altan. Altan. Birleştirelim ve okuyalım. Altan. Altan. İsim olduğu için yine ilk harfini büyük yazdık. Altan. Tamam. Tamam. Birleştirelim ve hızlıca okuyalım. Tamam.
At, let, at, let. Birleştirelim ve okuyalım. Atlet, atlet. Tak, la, tak, la. Birleştirelim ve okuyalım. Takla, takla. Evet, 3 tane heceden kelime oluşturacağız. Dikkatli dinleyelim. T, N, K. Tekrar edelim. T, N, K. Hızlıca okuyalım ve birleştirelim. T, N, K. Teneke, teneke. Yine 3 heceden oluşan bir kelimemiz var. A, til, la. Tekrar edelim. A, til, la. Hızlıca okuyalım. Atilla. Atilla. İsim olduğu için ilk harfini yine büyük yazıyoruz. Şimdi cümlelerimiz var. Cümleleri birlikte okuyalım. Videoyu durdurup siz de kendiniz okumaya çalışın. T, kin, A, ta, ot, at. Tekrar edelim. Tekin, ata, ot, at. Me, tin, i, ki, ku, tu, kek, al. Şimdi tekrar edelim. Metin, 2, kutu, kek, al. Videoyu durdurup cümleleri kendimiz okumaya çalışalım. Meltem, te, ki, ne, at, let, al. Tekrar edelim. Meltem, te, ki, ne, atlet, al. Altan, tane, tane, anlat. Tekrar edelim. Altan, tane, tane, anlat. Talat, takla, attı. Evet, arkadaşımızı izleyelim. Takla atıyor. Talat, takla, attı. Şimdi metinlerimiz var. Metinleri öncelikle kendimiz durdurup okuyalım. Daha sonra benimle birlikte tekrar edin. Talat, talat, ot, al, ata, ot, at, at, talat, at, o, a, ta, ot, at.
Ta, lat, a, ta, ot, at. Videoyu durdurup kendimiz okumaya çalışalım. To, ka, meltem, to, ka, tak, telli, to, ka, tak, iki, to, ka, tak, tak, meltem, tak, meltem, iki, telli, toka, tak. Evet, videoyu durdurup yine kendiniz okumaya çalışın. Sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.